Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, hoş geldiniz. Bugün Terazi Burcu'nun niyetini, yükseleni ve Ay Burcu Terazi olan takipçilerimizin niyetine haftalık kahve fal açılımı yorumlayacağım. Bakalım bu hafta Terazi Burcu sizleri neler bekliyor? Evet, fincanımızı açalım bakalım neler söyleyecek, neler fısıldayacak arkadaşlar. Tabağımızı şöyle kenarıya alalım. İçini görebildiğiniz kadar şöyle sizlere bir göstermek istiyorum ve bırakıyorum arkadaşlar. Adında soyadında baş harfi İ olan orta boylu 1.60 1.65 gibi boylarda kumral tenli kahverengi saçlı bir bayan iş ya da eğitim için yurt dışına gidiyor. Hayırlısı olsun hakkınızda arkadaşlar. Güzellikler gelsin hayatınıza. Rabbim tüm dileklerinizi, dualarınızı kabul etsin diyelim. Amin inşallah. Evet, devam edelim. Sincap resmi çıktı arkadaşlar. Şu fincanın dibine doğru şurada tam. Evet. Genellikle enerjik bir dönemi, hızlı gelişmeleri veya sürprizleri temsil eder. Sincap sembolü çeviklik, dikkat ve fırsatları yakalama yeteneğiyle ilişkilendirilir. Bu dönemde hayatınızda hızlı gelişmeler, enerji dolu bir dönem ve beklenmedik fırsatlarla karşılaşacağınız anlamına geliyor arkadaşlar. Sincap çevikliği ve dikkati kullanarak zorlukları aşma yeteneğinizi simgeliyor. Bu sembol aynı zamanda çabuk değişen durumların karşısında esnek olma ve fırsatları değerlendirme konusunda bir uyarı içeriyor sizlere dostlarım. Açılımımız, fincanımız uyarı veriyor. Sincap'ın yanında adında soyadında I, N, V, S harfleri çıktı. Beyaz bir kağıt sözleşme gibi görünüyor. Fırsatları iyi değerlendirin arkadaşlar. Çok güzel sonuçlanıyor. Aydınlık, ferah görünüyor dostlarım. Fincanın tam dibinde de şurada göz şeklinde nazar çıktı. Negatif enerji çıktı. Hanenizin tam içinde koruma yapın, önleminizi alın dostlarım. Adeta yılan gözü şeklinde çıktı şurada arkadaşlar. Tam da dibinde görebildiniz sanırım. Yani yılanın kafasında bir göz işareti şu şekilde çıktı. O kadar kötü niyetli ki yani kem gözlü, negatif enerji bırakmış bu kişiler evinize. Sizi çekemeyen, adında soyadında E, C, N harfleri çıktı. Evinize girip çıkan bir kişi olarak ve yanındaki kişi daha görünüyor arkadaşlar. Dikkatli olun arkadaşlar. Sizi, yaşam tarzınızı, hayatınızı, ailenizi kıskanıyor arkadaşlar, evinizi. Evet, devam edelim. Fincanın dibinde bakın arkadaşlar, tam da şurada çok net göründü. Pelerinli, beyaz pelerini görüyor musunuz? Çok net, çizseniz olmaz dediğim şekillerden birisi.
Pelerinli bir adam çıktı. Adında soyadında da V, I, K, E harfleri çıktı. Çevrenizde bulunan ve yardıma ihtiyacı olan bir kişiye yardım edeceksiniz. Bu kişi içinde bulunduğu kötü bir durumdan siz kurtaracaksınız arkadaşlar. Destekleyeceksiniz ve yardımda bulunacaksınız. Bu sorunu olan konuda bu kişiyi. Bu sembol yaşamınızda koruyucu bir figür varlığını veya yakın zamanda karşınıza çıkacak bir rehberi temsil ediyor arkadaşlar. Koruyucu bir figür varlığını ya da rehberi temsil ediyor. Beyaz rengin temizlik, masumiyet veya iyilikle ilişkilendirildiği düşünüldüğünde beyaz pelerinli adam varlığı hayatınızda olumlu bir dönemin habercisi olarak görünüyor. Pelerin gizem ve koruma simgesidir. Çevrenizde sizi koruyan veya rehberlik eden birinin varlığını işaret ediyor. Bu kişi bir dost, aile üyesi veya manevi bir rehber olabilir arkadaşlar. Pelerinli adamın yardımı sayesinde bir pozisyon yükseleceksiniz olması, yakın zamanda karşınıza çıkacak olan olumlu fırsatları ve destekleyici ilişkileri gösteriyor arkadaşlar. Evet, hakkınızda güzellikler olsun, hayatınızda gelsin diyelim. Evet. Güzel kodlayalım. Güzellikler gelsin hayatınıza arkadaşlar. Adında soyadında E, I harfleri olan yengeç etkili yuvarlak yüzlü beyaz tenli bir bayan çıktı. Kendinizi bir anda karışık duygular içinde bulabilirsiniz. Bu kişi yüzünden 4-5 kişi sizi toplanmış bir yere çağırıyor. Burada hararetli tartışmalar var. Dikkatli, temkinli olun dostlarım. Yine açılımımız uyarı veriyor. Evet, hanenizin içinde ateş püsküren, yine şurada yan tarafta bir ejderha çıktı. Tam şurada arkadaşlar. Çevrenizde sizden nefret eden, kin duyan insanların olduğunu gösteriyor. Bu kişiler evinize girip çıkıyor. Size zarar vermek için adeta zaman kolluyor arkadaşlar. Özellikle bu dönemde çok bir tık daha dikkat etmeniz gerekiyor. Gerektiğine dair bu ejderha bir uyarı niteliği taşıyor. Bu kişilerin adında soyadına K, Y, S, A, I harfleri çıktı birkaç kişi arkadaşlar. Dikkat edin. Temkinli olun bu hafta arkadaşlar. Büyük bir kağıt kalem şeklinde çıktı. Bu da demek oluyor ki bakın arkadaşlar, şu yine çizseniz olmaz dedim. Bakın kağıt ucunda kalem var. Evet.
Bu da demek oluyor ki dikdörtgen bir masada 4 kişi güzel bir iş anlaşması yapıyorsunuz. Sözleşme imzalıyorsunuz. Kazancı yüksek, çok aydınlık, ferah, güzel görünüyor dostlarım. Hakkınızda hayırlısı olsun. Yorumlarda yazın bakalım neler yaşıyorsunuz arkadaşlar. Evet, devam edelim. Bugün pardon <laughs> arkadaşlar, sabah ilk saatlerde sesim açılmadı ve yanlış konuşuyorum, kusura bakmayın, dilim sürçüyor. Beyaz temiz bir kağıt haberi var. Artık biz bir aileyiz. İyi kötü birbirimizi anlamaya çalışacağız. Evet. Gitgide büyük bir aile oluyoruz arkadaşlar. Destekleriniz için teşekkür ederim. Beyaz temiz bir kağıt haberi var. Üzerinde kağıdın gülen bir dudak resmi çıktı arkadaşlar. Kabarık koyu kahverengi saçlı, orta boylarda 1.60-1.65 gibi esmer tenli bir bayan çıktı. Adında N, I harfleri çıktı. 8 rakam çıktı. Yan tarafında 8'li vadelerde 8 gün sonra ayın 8'i 18'i gibi uyanlar alın. Genel kolektif açılım, özel açılım değildir. Vadelerde küstüğünüz, ayrı olduğunuz partneriniz geri geliyor, barışıyorsunuz. 5-6 arkadaşınız ile bir söz töreni görüyorum. Yüzük takıyorsunuz. Hakkınız hayırlısı olsun. Şimdiden size bir ömür boyu mutluluklar diliyorum dostlarım. Evet, devam edelim. Partnerinizin de adında soyadında T, I, E, R, S harfleri çıktı. Kutlama yapıyorsunuz. Hakkınız hayırlısı olsun. At çıktı yanınızda. Bunu çok istemişsiniz. Dilek dilemişsiniz hatta arkadaşlar. Bu kişi gelsin diye gelince de gelince bu kişiye şöyle anlatayım, anlatamadım. Bir hayvan adak adamışsınız arkadaşlar. Evet. Eşiniz ile büyük bir hararetli tartışma yapıyorsunuz. Eşinizin hayatında başka birisi var. Bunu öğrenmişsiniz. Çok sinirleniyorsunuz ya da partneriniz, uyanlar alın. Ama eşiniz gibi görünüyor. Çünkü 3 çocuk da görüyorum yanında. Ama bu evlilik bitmiş, geriye dönüş yok görünüyor arkadaşlar. Rabbim hakkınızda hayırlısını versin diyelim. Evet, bakalım tabağımızdaki enerjiler neler söyleyecek. Şöyle akıtalım. Neler sırlayacak bizlere şöyle gösterelim. Alalım bunu. Evet, devam edelim. Bu hafta iş ve kariyer hayatınızda önemli dönemeçlere yaklaşıyorsunuz arkadaşlar. Beklenmedik fırsatlar karşınıza çıkacak. Bu da yaratıcılığınızı konuşturma şansı verecek. Projelerinizde liderlik yapma ve öne çıkma fırsatlarıyla karşılaşacaksınız. İş arkadaşlarınızla uyum içinde çalışmak, ortak hedeflerinize ulaşma şansınız yüksek olacak arkadaşlar. Ulaşmanızı sağlayacak kısacası. Sağlık konusunda <coughs> bu hafta Özellikle stres yönetimine odaklanmanız önemli görünüyor. Yoga, meditasyon veya rahatlatıcı aktivitelerle zihinsel dengeyi sağlayabilirsiniz dostlarım. Düzenli egzersiz ve sağlıklı beslenme alışkanlıkları enerjinizi yüksek tutmanıza yardımcı olacak arkadaşlar. Aşk hayatınızda ise romantik ve tutkulu bir atmosfer hakim olacak. İlişkilerinizde derinleşme fırsatlarıyla karşılaşacaksınız. Partnerinizle açık iletişim kurmak ve duygusal bağınızı güçlendirmek adına zaman ayırarak ilişkinizin kalitesini arttıracaksınız arkadaşlar. Bekar teraziler için ise hoşlandığınız kişiyle ilginç bir buluşma fırsatı doğacak bu hafta sizlere arkadaşlar. Bu hafta genel olarak size kariyer, sağlık ve aşk hayatınızda olumlu etkiler getiriyor bu hafta. Ancak bu dönemde dengeli olmak ve her alanı eşit şekilde beslemek önemli. Kişisel hedeflerinize odaklanırken sosyal ilişkilerinize de zaman ayırmak sizi daha mutlu ve tatmin olmuş hissettirecek arkadaşlar. Umarım haftanız hayatınızdaki pek çok açıdan olumlu gelişmelerle dolu olsun, dolu geçer umut ediyorum arkadaşlar, diliyorum. Evet, kanalıma geldiğiniz için, kanalıma gelip beni izleyip dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlarım. Kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınıza kanalımı tavsiye etmeyi lütfen unutmayın. Alma verme dengesini koruyalım. Ben de emek veriyorum. Emeklerim karşılığını almak istiyorum. Açılımı beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızla beni desteklemeyi unutmayın. Video zil bildirim seslerini videolarımdan haberdar olmak için açmayı unutmayın. Arkadaşlar nokta dahi olsa yorum yapın. Yorumlarınızı okuyorum. Benim için değerli. Sizleri çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.